Ay yok ya, şu çantayı bırakayım böyle hazırlanmış gibi olmasın. Samoş'umun hevesi kaçmasın. Ay çok duygulandım. Biraz daha duygu. Unutmadın mı? Tamam, bu oldu.
Hülya'm, sultanım, nasılsın?
Ay canım nasıl olayım işte. Her zamanki gibi bütün gün oturdum burada.
Yemeği mi yiyeceğiz ya? Ben çok açım vallahi, kurt gibiyim.
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Samoş'um yemeği evde mi yiyeceğiz?
Evet, her gün evde yemiyor muyuz? Ha canım başka bir şey çektiyse kebapçıya götüreyim böyle. Çok güzel, seversin. He?
<laughs> Ya ben şimdi anladım. Sen böyle unutmuş gibi falan şey bozulmasın diye. <laughs> Ya Samoş'um sen bizim evlilik yıl dönümümüzü ne zaman unuttun ki şimdi unutacaksın?
He. Evlilik yıl dönümü önemli tabii.
Aa ama bak ben hiçbir şey bozmadım. Bak hala ya sürprizin ne olduğunu hala bilmiyorum ben. O yüzden şey yapma. Ama bak farkındaysan da sormuyorum.
Hiç sorma, sorma zaten. Sorma.
Ya sorar mıyım hiç? Ben bekliyorum seni. Tamam mı?
Bekle, bekle bakalım.
<laughs> Bekliyorum.
Tabii bekle sen, bekle daha çok. Çok bekle, bekle. Ay, Samet ne yaptın? Nasıl unuttun sen? Evlilik yıl dönümünü unuttun. Hülya da bekliyor.
Hop. Seni Canan'a teslim ediyorum.
Hoş geldiniz Ayşe Hanım. Buyurun. Buyurun böyle oturun.
Çok teşekkür ederim Canan. Bir şey soracağım. Bunların hepsini Kerem mi hazırladı?
Efendim ben sadece bu kadarına hakimim. Hemen üstünüze bir şey getireyim ben.
İyi olur çünkü çok soğuk.
Ey lan be! Hey yavrum hey be! Baban da mı fotoğrafçıydı diyeceğim de o kahveciydi. <laughs> Bak.
Ay ne güzel çekiyor telefonun maşallah ya.
Ay ne kadar güzel çıkmışım.
Ellerine sağlık yengem.
Anneciğim makine değil ben çekiyorum herhalde ya. Allah Allah. Karşınızda fotoğraf sanatçısı duruyor sizin. Şirkette var ya bir fotoğraflar çekmişim millet hasta oldu hasta.
Ya yengem beni de bir tek çeksene ya.
Ha yenge.
Hasta olmuşmuş. Ne yapıyorsun oğlum sanki? Bakıyorsun ekran düğmeye basıyorsun. Sen mi çekiyorsun? Makine çekiyor tabii.
Allah Allah ya. Abicim bunun herhalde bir ışığı var ne bileyim bir açısı bir ayarı var değil mi yani? Al bak al. Ben annemi şimdi buradan çektim diyelim. Ha. Bak bakalım nasıl çıkmış?
Ne oluyor? Bu ne oğlum?
Şişman çıkmış değil mi? Böyle gıdısı var.
De spa. Ya yengem ya beni de bir çeksene vallahi bak çok içimde kaldı hadi.
Bak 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 içinde kalmışmış.
Senin de haberlerini aldım bugün kahvede poz vermişsin.
Şuraya bak.
Ya tamam ya tamam. Verin telefonumu, onun da bir canı var. Sen bana asıl şeyi öğret. Kayıt kuyut onları öğret bana.
Ya al anneciğim kurcala öğrenirsin işte al ya.
Yemedik telefonunu hanım anne.
Yalnız var ya Feza da hasta oldu bu fotoğraf işine. Bizim bu kızla aramız olur ya. Olur ama sizin biraz destek atmanız lazım bana. Yani bu kız plaza kızı. Ya bizim ayrı eve çıkmamız şart ya. Burada olmaz ya.
He o plaza kızı da ben köle miyim?
He, çok da kölelik ettin. Sen kaynana görmemişsin de benim kıymetimi bilen yok.
He.
Şş, tamam kavga etmeyin yine. Delirtmeyin beni.
Delirsen ne olur ya? Başının üstünde döne döne dans mı edersin?
Lan!
Ay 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 yanlışlıkla Dünür'ü aradım. Yanlış yere bastım ya.
Tamam anne ne panikliyorsun? Aç konuşma adam. Allah Allah.
Tamam konuşayım değil mi?
Alo?
Alo Dünür'üm, İyisin inşallah.
İyiyim Melahat Hanım.
Ha ya Rıza bana yeni telefon aldı da onu bir kaydetsen.
Aa, iyi oldu aradığın. Yok tabii bende numaran yoktu ama hemen şimdi kaydederim.
Bir de halini vaktini sorayım dedim. Yani asıl da vaktini. Başı kalabalık mı?
Yok öyle yoğunluğum. Sadece birkaç mesele var işte üstünde düşündüğüm.
Düşünme dünürüm, düşünme. Bütün hastalıklar düşünmekten oluyor. Düşünme anam. Neyse hadi ben seni daha tutmayayım.
Ay, yok canım estağfurullah. Sen aramasaydın ben arayacaktım zaten. Şu geçen gün senin ahbaplarla konuştuğumuz gün meselesi vardı ya. Yani kusura bakma tabii ben seni arayamadım yoğunluğumdan dolayı ama yarın mutlaka bekliyorum hepinizi. Buyurun gelin. Aa, bir de şey diyecektim. Olmazsa sen günden sonra Nazmiye ile birlikte kalırsın. İş çıkışında Rıza ile Erkut da gelir ha. Beraber yemek yeriz. Hem Muhsin de çok mutlu olur.
He olur olur tabii ya tabii geliriz. Hadi anam hadi. Hadi güle güle.
Ne diyor anne?
Ya bu Ayşe var ya bana dünür değil, bir kardeş getirmiş. Yani o kadar seviyorum bu kadını.
Ya vallahi çok seviyorum Yelda teyzeyi ya.
Çok çok iyi kadın. Candan candan.
Çok içten kadın yani. Pazarlıksız hiç kötü niyeti yok ya.
Gelin bakalım.
Hayrola hanım? Aa, Ayşe değil mi o?
Evet.
Ne yapıyor orada tek başına? Ne de güzel olmuş maşallah benim kızıma.
Kerem bir sürpriz hazırlamış. O kadar biliyor Canan da.
Ne romantik çıktı bizim eşek sıpası da be. <laughs> Bu sefer neyi kutlayacaklar kim bilir. Ah gençlik.
Son gününü kutlayacak.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?